Selam, bugün sizlere son zamanlarda BİM'den aldığım şeyleri göstereceğim. O zaman hadi geçelim. Öncelikle böyle dondurmalı bir led ışık aldım ve çok tatlı görünüyor bence. Bunun mavisi de vardı ama ben pembesini tercih ettim ve bunun fiyatı 35 TL'ydi. Şimdi size yanınca nasıl göründüğünü göstereceğim. Yanınca böyle görünüyor. Karanlıkta da böyle görünüyor. Ben çok beğendim. Bence çok tatlı. Daha sonra yine bir led ışık aldım ama bu böyle patili. Bunun boyu 165 santimmiş. Ve bence yine bu da çok tatlı. Ben patili ve pembe şeyleri çok severim. Yani kedi, köpek temalı ve pembe şeyleri çok severim. Bunun fiyatı da 35 TL'ydi. Ve böyle görünüyor karanlıkta. Bence çok tatlı. Daha sonra bir tane silici seti aldım. Bunun fiyatı 25 TL'ydi sanırım, emin değilim. Tabi beyaz kağıtta gösterseydim daha güzel olabilirdi ama yakınımda bu vardı ve beyaz kağıt almaya üşendim. O yüzden bunun üstüne gösteriyorum. Ve bence güzel. Bu silicinin içinde, bu setin içinde şerit silici, sıvı silici ve kalem gibi olan var. Yani kalem olan sıvı silici var. Bu şekilde ben beğendim. Sonra böyle bir saç bandı var. Bu hem çok tatlı görünüyor, hem pembe hem de pati şey var. Ve çok yumuşak. Bu da 25 TL gibi bir şeydi sanırım. Ben çok beğendim. Daha sonra 30 liraya böyle bir kalemlik almıştım. Ve bu çok güzel. İçi çok geniş bence. Ve ben sığıyorum. Güzel de görünüyor bence. O yüzden ben beğendim. Daha sonra böyle patili pembe makyaj süngerleri var. Bundan 4 tane çıkıyordu ama birini başkasına verdiğim için 3'ünü gösteriyorum şu an. Ve bunlar çok tatlı görünüyorlar gerçekten. Onu çok beğendim. O da 25 TL gibi bir şey sanırım ya da 35, bilmiyorum. Daha sonra böyle bir lip gloss var. Bu gerçekten çok simli. Yani aşırı simli. Dudakta falan çok simli görünüyor. Elimde böyle görünüyor ama pek belli olmuyor zaten. Bu da 25 TL'ydi sanırım ya da 20, bilmiyorum. Ama bu da güzel, ben seviyorum. Daha sonra böyle bir fırça seti var. Bu fırça seti çok tatlı görünüyor. Yani şu görünüş çok tatlı bence. Bunun bende pembesi de var ama moru gerçekten çok tatlı görünüyor. Bunun içinden 4 fırça çıkıyor. Bu şekilde burada çıkanları da gösteriyorum zaten. Ama bunun fiyatını hatırlamıyorum maalesef. Daha sonra böyle bir kalem aldım. Yukarısında böyle elmas görünümlü bir şey var. Ve sulu ve simli. Yazıcı da böyle mavi renkli tükenmez bir kalem. Daha sonra yine böyle bir kalem aldım. Bu kalemlerin ikisi de 25 TL'ydi. Bunun son ucunda böyle sallanan bir şey var. İçinde mavi kristal görünümlü şeyler var ve bu da mavi yazıyor. Dediğim gibi ikisi de 25 TL'ydi. Daha sonra böyle çok küçük tatlı lip balmlar var. Bunların pek rengi yok, yani rengi yok ama kokusu var. Görüşürüz.